Piyasadaki hareketliliklerle birlikte şimdi çok marjinal hisseleri saymamaya çalışacağım. Çünkü mesela Hektaş da var listede ama bunu bu saatten sonra söylemeye gerek yok.
Hı hı.
Sasa var. Bu saatten sonra söylemeye hiç gerek yok. Yani primlenmiş hisseleri saymayacağım için burada biraz daha geri kalmış, keşfedilmeyi bekleyen hisseleri size saymaya çalışacağım. Yani yola çıkmış hisselerden çok fazla bahsetmemeye çalışacağım.
Hı hı.
Mesela Akçansa burada daha yeni yeni yola çıkmaya hazırlanan hisselerden bir tanesi. Para girişi son günlerde dikkatimizi çekiyor. BİM aynı şekilde burada son günlerde yine para girişiyle birlikte dikkatimizi çekiyor. Yani şimdi analizimi böyle sıradan yaklaşık 400 tane hisseyi taradığım için alfabetik olarak şirketlerin isimlerini söyleyeceğim. Çimsa aynı şekilde burada da bu hisse senedinin bence orta vadede mutlaka taşınması gerekiyor. Hem bilanço olarak hem para hareketleri bu hisse senedinde ben dinlene dinlene sürekli yukarı hareketin devam edeceği kanaatindeyim. Ve son günlerde de ucuz kaldı. Doğan Holding yeni yeni hareketlenmeye başladı buralarda. Son günlerin biraz daha ön plana çıkabileceğini düşündüğüm hisselerden bir tanesi Eczacı İlaç. Burada da son bugün mesela ilk sinyallerini almaya başladık. Yukarı yönlü bir yükselişin başlayacağına yönelik hem fiyat hareketleri, formasyonları hissenin burada yeni bir zirve arayışı içerisinde gireceğinin sinyalini veriyor. Emlak gayrimenkul hissesi bugünlerde bizim radarımıza girmeye başladı. Para girişleri var. GSD Holding bilançosu çok iyi ve iyi gelmeye devam edecek hisselerden bir tanesi. Burada da daha orta ve uzun vadeli yükselişin çok daha başında olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Çarpanlar itibariyle şu anda kapasitesinin, yani borsadaki fiyatlamaya baktığımızda daha gideceği yolun ancak %10'unu almış olduğunu düşündüğüm nadir hisselerden bir tanesi. İndeks aynı şekilde burada yeni yeni artık trendini güçlendirmiş. Burada direnç seviyelerini kırmaya hazırlanan hisselerden bir tanesi. Koç Holding'in burada yine bizim son günlerde dikkatimizi çekmeye başladı. Buradaki hareketleri biraz daha önümüzdeki günlerde dikkat çekecek gibi görünüyor.
Hı.
Özellikle burada hisse senedi 42 60 seviyesini kırması ile birlikte yukarı yönlü yükselişi biraz daha hızlanabilir Koç Holding'de. Kordsa benim en çok güvendiğim hisselerden bir tanesi. Burada da son birkaç gündür artık başladı diyelim. Geç kalmıştı ama tabii daha önce keşke bu programı yapsaydık. Benim bu yıl için çok ciddi beklentilerimin olduğu hisse tanesi Kordsa. Koza grubu hisselerde Kozal'ın biraz daha ön plana çıkmasını bekliyorum. Buradaki yukarı yönlü yükselişlerin biraz daha ivmelenme ihtimali yüksek. Ben kozalarla ilgili kamu tarafından çok ciddi haberlerin gelebileceği kanaatindeyim. Piyasada da bunlarla ilgili ciddi beklentiler var. Yine Kardemir Diyarbakır tarafında daha yolun çok başında olduğu kanaatinde olduğum hisselerden bir tanesi. Bu hisse senedinde de yaklaşık olarak 16.50, yani çok böyle detaya girmiyor. 16.50, 16.60 bu seviye kırılması durumunda çok hızlı bir yükseliş trendine girebileceğini gördüm. Para girişinin böyle sinsi sinsi devam ettiği nadir hisselerden bir tanesi. Pegasus mesela en son bugün hisse senedi biraz daha diğer hisselere göre, diğer havacılık hisselerine göre pozitif ayrışmaya doğru başladı. Ama tabii burada bilanço olarak biraz daha detaya indiğimizde Türk Hava Yolları'yla kıyas bile yapamam. Onu söyleyeyim. Ama Türk Hava Yolları daha ucuz. Bakın bu fiyat seviyelerine rağmen daha ucuz ama Pegasus'ta da oluşan formasyonu bence görmezden gelemeyiz. Bunun da çok büyük bir anlamı olduğu kanaatindeyim. Büyük bir ihtimalle bunlar önümüzdeki süreçte karşımıza yeni primlenmelerle birlikte çıkıyor. O yüzden arkadan gelecek sinsi hisselerden bir tanesi Pegasus. Ciddi beklentilerimizin olduğu TAV havalimanlarında çok ciddi beklentilerimiz var yukarı yönlü. Burada da sürekli bir toplamanın oluştuğunu görüyoruz. Para girişlerinin yaşandığını görüyoruz. Halk Bankası bence önümüzdeki günlerin en sürpriz hisselerinden bir tanesi olmaya aday. Bununla ilgili hem Hisse senedinde para girişleri dikkatimizi çekiyor ve hisse senedi şöyle söyleyelim, 2017 yılından beri yaşanan aşağı yönlü trendle birlikte en son geçen yıldan itibaren üçlü dip formasyonu içerisindeydi. Yani şöyle söyleyelim, trendin ana düşüş trendinin en dibinde 3 tane çok güzel birbirine yakın müthiş derslerde bile konu edilebilecek mükemmel bir formasyon yaşamış ve bu formasyonu şimdi bugünlerde haftalık grafikte 200 günlük ortalamayı kırmak üzere. Bu şu demek, bu hisse senedinde önümüzdeki süreçte sürpriz gelişmeler yaşanabileceği anlamına geliyor. Momentum giderek artmaya başlıyor. Para girişi çok dikkat çekici. O yüzden ben burada 7,5-8'lere doğru sürpriz ataklar önümüzdeki süreçte görebiliriz diye düşünüyorum. Son olarak da Vestel Beyaz Eşya bence biraz daha Arçelik'e göre daha geride kaldı. O yüzden bu hisse senedi de profesyonellerin radarına bence girdi, girmek üzere diyelim.
Peki şimdi size teşekkürlerini gönderen arkadaşlarımız var. Öneriler bölümünden epeyce kâr elde ettiklerini söylüyorlar. Daha önce çıktığınız programda söylediğiniz hisselerle de epeyce artı yazdığını söyleyen arkadaşlar var. Onlara şöyle güzel bir rica ederiz derim. Ve işte beğenilerinizi, bildirimleri açmanızı, kanalı zaten abone olmanızı bir kez daha yineliyor. İsmail Bey'e çok teşekkür ediyorum. Cevabını veremediğimiz hisseler için de şimdiden bir affedin beni diyeyim. Çünkü sonuçta 400'ün üzerinde hisse senedi var ve bizim hep de bu bir saatlik bir zamanımız var. Dolayısıyla sürçülisan ettiysek affola diyelim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.